Yapılması gerekli veya zorunlu olmayan, kişinin kendi mesleği dahilinde veya kendi meslek türüne giren, genellikle boş zamanlarını değerlendirme amacıyla yapılan yetenek geliştirici, oyalayıcı, iş, fiil faaliyetlerinin bütününe hobi denilmektedir. Yani hobileriniz boş zamanlarınızda sizin gelişiminize katkısı olan ve severek yaptığınız düzenli faaliyetlerdir. Bu yüzden sinemaya gitmek hobiniz değil, boş zaman eğlencenizdir. Özgeçmişlerinizde yer alan hobileriniz karakterinizin yansımasıdır. Takım oyuncusu, sabırlı ya da planlı olup olmadığınız konusunda işe alımcıya ipuçları verirler. Bu yüzden hobilerinizi CV'nizde nasıl yazdığınız önemlidir. Hobilerinizi özgeçmişinize eklemeden önce yaptığınız rutinlerinizi gözden geçirin ve size katma değeri olan hobileri ekleyin. Ekleyeceğimiz hobiler bir yerlere gitmekten ya da okumaktan öteye geçmeli. Hobi olarak sayılan tiyatroya gitmek değil, tiyatro yapmaktır. Türkiye'de yanlış anlaşılan durum maalesef hobinin boş zaman meşgalesi olduğu algısıdır. Oysa hobiler için zaman yaratılır, rutin uğraşlar değiller. Her zaman dürüst olmanız gerektiği gibi hobilerinizi karşı tarafa iletirken de dürüst olmalısınız. Aklınıza ilk gelen şeyi söyleyerek bir anda kabusunuza dönüşmesine fırsat vermeyin. Hangi pozisyonda olursanız olun işinize yaratıcılık katmanız gerekebilir ya da yeni fikirler iletmeniz istenebilir. Bunu en kolay şekilde yapabilmenizin yolu yaratıcılığınızı geliştirecek hobiler edinmeniz. Resim yapmanız, seramik atölyesine katılmanız ya da blog yazıyor olmanız sizi destekleyecektir. Son yıllarda yapılan araştırmalar genç ve orta yaşlı insanların farklı hobilere eğilim gösterdiği yönünde. Birçok firma çalışanlarına eğitim aldırmanın yanı sıra sosyal olarak da gelişmesini desteklemek ve yetkinliklerini arttırmak amacıyla spor ve satranç müsabakaları düzenliyor. Etkinliklerin yanı sıra yoga, pilates ve dans dersleri organize ediyor. Tüm bunları yapamıyor olsa bile çeşitli kulüplerden indirimler alarak gelişimlerine katkıda bulunuyorlar.